Herkese merhaba. Bu soruyu daha önce çözmüştük ve çözüm olarak da Feynman tekniğini kullanmıştık. İki adımda Feynman tekniğini kullanarak bu soruyu nasıl çözebileceğimizi o videoda göstermiştim. Şimdi bu soruyu, yani integral sıfırdan sonsuza e üzeri eksi x çarpı bir eksi kosinüs x bölü x kare dx. Bu integral sorusunu Taylor serileri ve Laplace dönüşümlerinden faydalanarak nasıl çözebiliyoruz? Şimdi bu videoda onu gösteriyor olacağım. Her zaman olduğu gibi videoyu burada durdurup öncelikle kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz. Ben videoyu durdurduğunuzu varsayarak sorunun çözümüne geçiyorum. Şimdi bu soruyu çözmeden önce dediğim gibi bazı hazır bağıntılardan faydalanacağız. Dolayısıyla e, şeyleri e, bu kullanacağımız hazır bağıntıları öncelikle veriyorum. E, fakat sağ üst köşedeki linklerde de zaten bu bağıntıların nasıl elde edildiğini de e, o linklere tıklayarak izleyebilirsiniz, görebilirsiniz. Şimdi kosinüs x'in Taylor açılımı neydi? bir eksi toplam sembolü n eşittir birden sonsuza eksi bir üzeri n eksi bir çarpı x üzeri iki n bölü iki n faktöriyeldi. Tabi e, kosinüs x'in e, direkt bu formda Taylor açılımı e, olabildiği gibi n'i sıfırdan başlattığımız zaman da şu bir direkt toplam sembolünün n eşittir sıfırdan geldiği için farklı formlarda da yazılabilir. Fakat e, kosinüs x'in Taylor açılımlarından biri de budur. Dolayısıyla e, bunu öncelikle bir kenara koyuyoruz. Şimdi ln ikinin yine Taylor açılımı bu şekilde. Bunda ln bir artı x'in Taylor açılımında x yerine bir yazdığımız zaman elde ediyoruz bu, bu eşitliği de. E, pi bölü dördün açılımı ise n eşittir birden sonsuza eksi bir üzeri n eksi bir bölü iki n eksi bir şeklinde ifade edilebiliyor. Dolayısıyla yine bunu da e, linklere tıklarken linklere tıklayarak nasıl elde edildiğini görebilirsiniz. Laplace dönüşümleri ile ilgili de bir seri video çekmiştim kanalımda. Orada e, birçok dönüşüm kurallarından bahsetmiştim. E, burada ise sadece polinom şeklindeki bir fonksiyonun Laplace dönüşümleri altında, ki buradaki fonksiyonumuz bizim t üzeri n. Dolayısıyla t üzeri n fonksiyonunun Laplace dönüşümü altında neye eşitti? N faktöriyel bölü s üzeri n artı bir'di. Dolayısıyla bu bağıntıları bir kenara koyalım. Şimdi gelelim sorumuza. Sorumuz neydi? İntegral sıfırdan sonsuza e üzeri eksi x çarpı bir eksi kosinüs x bölü x kare dx. Bakın bu bir eksi kosinüs x gördüğümüz yere biraz önce gösterdiğim bağıntıyı yazıyorum. Dolayısıyla bunu yazdıktan sonra bakın buradaki birler gitti. Dolayısıyla geriye ne kaldı? İntegral sıfırdan sonsuza toplam sembolü n eşittir birden sonsuza eksi bir üzeri n eksi bir x üzeri iki n bölü iki n faktöriyel çarpı e üzeri eksi x bölü x kare dx.
Şimdi burada e, integral değişkenimiz ne bizim? X. Dolayısıyla toplam sembolüyle integralin yerini değiştirip integrali ilgilendirmeyen değişkenler olan eksi bir üzeri n eksi bir ile iki n faktöriyeli katsayı olarak integralin önüne aldım. Yani toplam sembolü n eşittir birden sonsuza eksi bir üzeri n eksi bir bölü iki n faktöriyel çarpı integral sıfırdan sonsuza x üzeri eksi iki çarpı x üzeri iki n e üzeri eksi x dx. Ee, x üzeri eksi iki de şuradaki x kareyi yukarı aldım. Dolayısıyla tabanlar aynı olduğu için ne oldu? İntegralimiz integral sıfırdan sonsuza x üzeri iki n eksi iki çarpı e üzeri eksi x dx oldu. Şimdi burada bakın şu integral, bu integral Laplace dönüşümlerinde fonksiyonumuz eğer bizim t üzeri iki n eksi iki ise, bakın burada t üzeri iki n eksi iki. Dolayısıyla n yerine ne gelmiş? iki n eksi iki gelmiş. E, s ne olmuş? Bakın e üzeri eksi st idi Laplace dönüşümleri. S ne olmuş? S de bir olmuş. Dolayısıyla bu integralin sonucu direkt neye eşit oluyor o zaman? iki n eksi iki faktöriyel bölü bir üzeri iki n eksi bir. Hangi formülü uyguladım? Şu formülü uyguladım. Şu formülü. N faktöriyel bölü s üzeri n artı bir. Ne oldu? Şurası zaten bir üzeri iki n eksi bir bire eşit. iki n eksi iki faktöriyelin iki n faktöriyeli oranı ise nedir? Daha doğrusu iki n faktöriyeli nasıl yazabilirim? iki n çarpı iki n eksi bir çarpı iki n eksi iki faktöriyel. iki n eksi iki faktöriyeller gitti. Dolayısıyla ne kaldı geriye? Toplam sembolü n eşittir birden sonsuza eksi bir üzeri n eksi bir bölü iki n çarpı iki n eksi bir. Şimdi bunu da bir bölü iki n çarpı iki n eksi biri de basit kesirlere ayırdığımız zaman bir bölü iki n eksi bir eksi bir bölü iki n diye yazılabilir. Dolayısıyla katsayı olarak da eksi bir üzeri n eksi bir var. Dolayısıyla iki tane toplam sembolün farkı şeklinde şu şekilde yazabiliriz. Peki burada da şu ikiyi de şeyin önüne, toplam sembolün önüne katsayı olarak bir bölü iki aldığımız zaman ne kaldı geriye? Toplam sembolü n eşittir birden sonsuza eksi bir üzeri n eksi bir bölü iki n eksi bir ki bu neye eşit? Pi bölü dörde. Bakın şurada. Pi bölü dörde eşit. Eksi bir bölü iki çarpı toplam sembolü n eşittir birden sonsuza eksi bir üzeri n eksi bir bölü n. Bu da neye eşit? Ln ikiye eşit. Şuna eşit. Dolayısıyla sorumuzun cevabı ne oldu? Bu integralin sonucu pi bölü dört eksi bir bölü iki ln iki çıkmış oldu. Evet, Feynman tekniğini uygulamadan Taylor ve Laplace dönüşümlerini kullanarak bu soruyu çok daha hızlı bir şekilde çözebiliyoruz. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.